Dostlar, selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Zonguldak Gökgöl Mağarası'ndayız. Kara Elmas diyarındayız kıymetli dostlar. Öylesine bir soğukluk, öylesine bir güzellik var ki e, Zonguldak'ta şu an otuz altı otuz yedi derecelerde sıcaklık var. Şu an Gökgöl Mağarası'nın içerisindeyiz. yedi sekiz derecelerde Türkiye'nin e, kendine has özellikteki olan bir mağarası. Yani rutubetten, kükürtten öylesine muhteşem güzellikler var ki kıymetli dostlar. Şöyle Semih Bey kameramanı da gösterebilir miyiz? Muazzam bir sarkıklar var. Türkiye'nin en derin vadilerinden bir tanesi. Kırklareli'ndeki Dupnisa Mağarası, Fakıllı Mağarası, efendim Cehennem Ağzı Mağarası, Batı Karadeniz'in de en büyük mağaralarından bir tanesi burası. Harika bir oluşum, harika da bir güzellik var. Evet, Kara Elmas Diyarı'nın Gökgöl Mağarası'dır burası Zonguldak'ta. Muhteşem de bir güzellik var. Buz gibi içerisi kıymetli dostlar. Sanki Erciyes'in o soğuk havası var ya, o misali. Bizlerin de bugün yolu Zonguldak'tan geçerken bu güzelim atmosferi de şöyle göstermek istedik kıymetli dostlar. Akıl, mantık, sır ermeyecek muazzam güzellikte. Tabii ki Cenab-ı Allah'ın bir güzelliğidir bu. Tabii ki bu kadim topraklara zeval olmasın. Evet, Zonguldak'tan, Kara Elmas diyarından, Gökgöl Mağarası'ndan selam olsun ve selam.